E kanka nelerim var bakalım söyle. Neyim olacak ki? En fazla bir anahtar, arabama Tofaş. Biliyorsun arkalarda bir yerlerdeydi. Senin neyin var? Hadi çıkar sen de. Bende de kartal var ya. Kartal anahtarı var şu cepte. Sen arabanın yanına bırakmıştım. Yeşil bir taneydi değil mi? O mu? Yo, benimkisi beyaz bir tane Tofaş. Yani sen yanlış yapmışsın. <laughs> Yani olabilir. Ne olacak ki? Ay bunun rengini unutmuşum lan. Bunun için sana bir yumruk atacağım. Acıtmadı. O zaman bir daha. Tamam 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 anladık. Ee, tamam hadi anlat anlat. Uzun zaman önce yıllar geçmişti ve Samet bir suçlu tarafından vuruluyordu. Vurulurken de suçlunun, suçlu da birisinin kardeşiydi. Samet'in öldüğünü görünce gören Hasan, Hasan Samet, Samet diye çıldırmıştı. Yıllar, aylar ve günler geçince de Samet için hala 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 geçmemişti. Samet öldükten sonra polisi arayan Hasan Hasan dedi ki bütün telefonumu almam gerek. Telefonum, telefonum. Polis arayıp uğraşıyoruz. Bacağımı vurdu ya. Alo yüz on iki mi? Alo yüz on iki mi? Arkadaşım Samet öldü de. Tanırsınız, bizim mahalledeyiz. Acilen bir tane araba polis, bir, bir tane polis gönderebilir misiniz? Acilen, acil. Tamam, bay bay bay. Polisler geliyordu, yoldaydı. Yoldaydılar. Yarım saattir gelmeye çalışan iyi bir polis karakol uzak olduğu için gelemediğinden dolayı Birazcık beklemişti. Bekledi, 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 bekledi. Bekledi, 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 bekledi. Ama polis gelmedi. Sonra biraz bekledi. Arkasından bir polis geldi. Hatta iki polis getir, almış getirmişler. Demişlerdi. Samet'e ne olduğunu sorunca da ne olacak polis abi? Arkadaşım Samet öldü. Bir şey olmaz Hasan. Benim de annem ölmüştü. Önceki hafta. Oradalardır ikisi şu an. Annem Hasan, Hasan senin kalp neydi Samet senin benim annemi tanıyor. Annem de annem de Hasan Samet'i tanıyor. Bir şey olmaz lan. Benim de babam ölmüştü. Bilmiyorum lan. Sus oğlum ya. Arkadaş ölmüş sen hala ne diyor? Evet anlat hadi nerede? Şuradaydı galiba. Şuradan geldi silah sesi. Tamam. O hırsızı yakalamayı her, her yerde deneyeceğiz. Yakalayabilece- yakalayabilirsek de senin için her şeyi yapacağız. Gözün Samet için. Onun için iyi davran ve saygılı ol. Hadi bay bay. Tamam. Sakin ol, sakin, sakin. Sakin ol. Sakin ol lan. Öldürmez seni. Hapse atacağız seni. Silahım hangisiydi? Sıkarım sana. Hı. Bak sıkarım. İyi ol. Akıllı ol. Tüm birliklere de ki buradan gitmelerini söyle. Merkez iki, merkez iki. Hırsız çok iyi. Devredeki tüm herkesi öldürebilir lütfen. Bir, bir polis yollayın buraya. Biraz iki bir tane daha polis yollayın. Ya ne oluyor burada? Anlamadığım bir şey var da. Neden burada bir iki kişi ölü? Çıktık. Oh! Benim ayağıma sıçradı. Nasıl yapıyor? Özel bir silah kullanıyor. Tüm birlikler çabuk çabuk.
Çabuk bütün özel birlikler, bütün birlikler. Oh, en sonunda bayıldık la. Acaba öldü mü la? Bayıldı ama. Ha, galiba bayıldı. Emin değilim. Hala emin değilim. Hala emin değilim. Hala değilim. Bak ben seni şimdi sana bir çakacağım böyle. Çaktım. Ben sana sıkayım mı lan? Hı? İki yarım yıldır. Ay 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 ay. Ti, ti, ti. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi. Neden herkes sana bir hep bir şekilde ölmeyi başardıysa? Günü zamanı her bir şey zamanlıdır. Bu da zamanında yerli. Peki baba, hadi gidelim. Nerede? Bu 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 çok ne? Ne böyle? Bu bulacaksın. Baba, bu bu ya. Bize niye buraya geldik? Baba, baba, abi niye yetiyordu ki? Ah, baba. Baba, baba düşeceğim. Baba aşağıda değilim baba. Baba, baba. Baba gidiyorum baba. Baba, baba, baba. Baba, baba, baba. Baba, baba. Ne oluyor ya? Bir bakayım. Oğlum neredesin? Oğlum öldü. Oğlum. Oğlum öldü. Gitti aşağıya. Oğlum gitti. Gitti gitti. Oğlum gitti. Gitti. Buralarda şey böyle yapılır. Samet, Samet. Lan beyler siz niye ağlamıyorsunuz? En iyi arkadaşımı öldürdüler. Evet, hadi. Allah rahmetine kavuşturalım. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Oğlum senin için yanına bir oyuncağını atacağım. Bir oyuncağını her yere taşırdı. Çiçek oyuncağı. Bir de Venüs oyuncağım var. Dev gibi bu da. Aa, oyuncağını, çocuğun oyuncağını at kendisi öyle. Çocuğun oyuncağını at ve kendisi öyle. Kendisi, kendisi öyle değil mi? Oyuncakla beraber bunu da artık gömeceğiz. Şuraya koyalım şunu da şöyle gidecek. Dur dur dur. Tabut falan nerede şey? Nerede şey? Oğlum ne yaptınız lan? Patron sen demedin mi lan? Ama işte ben her şeyi bir habire habire bir, bir şey yapmayın demedim mi lan? Bir baba ve bir oğlu da kaybettik. Önce babaya koyalım. Bunu kim koydu lan? Ya abi öldüren şey var ya. Şimdi bizi de öldürecek. Kaldır şunu. Çöpe atsana. Yol aç hadi yol aç at, atacağız. Bunlar ikisi düşerler o yüzden. Biz yok da oğlum ne nasıl düşecek? Ha bak düştüler. Çocuk da gitti gitti. Sadece bir şey gitti lan. Cenaze bitmiştir. Hadi gidiyoruz cenazeye sonu. Cenaze bitti. Cenaze bitti. Hadi gidiyoruz. Ve yirmi beş yıl sonra güzel bir yerde, güzel bir yerde Hasan'ın yeni bir arkadaşı daha oldu. Bu da da tabii Samet değil. Bir seri katil. Yanında bir tane taşımayan bir. Ne haber kanka? İyiyim ya.
Hasan bir seri katil arkadaş olmuştur ve seri katil onu öldürecektir. Evet. Benim adım da Sıcatak. Sıcatak. İyi lan, ismin iyiymiş he. Ben de Hasan. Memnun oldum, memnun oldum. Hadi ne yapalım? Elimdeki bıçağı görüyor musun? Evet, görüyorum. Mesela bana hiç bıçak taşımam diyordun. Diyordun. Ya o kararımı değiştirdim ya. Bunu meyve kesmek için aldım bak. Şöyle bir şey işte. <laughs> Şaka yapıyoruz. Ey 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 ne yapıyorsun bakalım, anlat. Anlat anlat anlat. Buradaki son günümü geçirmek için seninle bir daha buluşacağım Hasan. Nasıl ya? Son günüm benim son günüm. Evet. Ne var? Hem de böyle. Anladın mı? Hemen buradan tutup gitmem gerek. Nereye gitsem? Şöyle gideyim cesedin üzerinden. Üzerinden geçerek gideyim. Şöyle şöyle gideyim hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Hemen gideyim hemen hemen. Hemen şöyle. Şuradan da gideyim. Buradan da gidersem ah doğru çarpıyorum belki de. İle ilerlemeye çalışıyorsam belki gidiyorum. Gittim. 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 Bittim. Gittim. Gittim. Ve Hasan da gömüldükten sonra bütün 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 dünyaya sessizlik buldum. İki yıldır okullar olmasa bile sessizlik nasıl bir şey olduğunu hiç bilinmiyordu.